Hangisi kimin kim olduğunu söylemeyeceğiz.
Hı.
Tadına bak.
Hey! Bir dakika. Benim şurada bir şeyim vardı.
Gökçe belli ettin ama ya.
Ya ama orada bir şeyim vardı ya. Biliyor
Bu senin değil ki. Seninki bu değil miydi?
Aa pardon.
1, 2, 3.
<laughs> Zor. O sırada şeytan. Ben var ya onu 2 saniyede yaptım. Şöyle yaptım. Fa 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 fa. Ondan sonra
Kızım şunu latte'ye versen latte de yapardı. Biraz daha süslesene. Bu nedir ya?
Benimki bu gibi ya. Valla ben 1, 2, 3 seçerdim yani. Valla sen pek zevkin yok yani. Benim zevkim daha güzel bak. 1, 2, 3 yani.
Hmm.
<laughs> Maydanoza bak. <laughs> Maydanoz denen şahıs bu.
Şşt, çabuk toplayın. Şşt, topla topla git. Hadi yürü. Gidin yatın.
Yürüyüp gidelim.